Merhaba gençler. Düzgün olmayan cisimlerin hacimleri dereceli kap ile ölçülür. Bir taş içinde 5V hacminde sıvı bulunan kaba bırakıldığında sıvı hacmi ikinci şekildeki gibi oluyor. Buna göre taşın hacmi nedir? Düzgün geometrik şekli olmayan cisimlerin hacmi bu şekilde dereceli kaplar yardımıyla bulunur. Birinci kapta 5V hacminde sıvı varken taş tamamen suyun içine girince hacmi 7V oluyorsa buradaki hacimdeki artış ne kadarsa taşın hacmi o kadardır. 5V'den 7V'ye çıktığına göre taşın hacmi 2V'dir. Cevap Bursa. Hacmi 10V olan şekil 1'deki dereceli kaba özdeş metal bilyelerden 3 tane bırakıldığında su şekil 2'deki seviyeye çıkmaktadır. Buna göre her bir metal bilyenin hacmi kaç V'dir diye soruyor. Birinci şekilde aralıklar eşit bölmelendirilmiş dereceli bir kap bu. Bu durumda aralıkları sayacak olursak zaten 10 tane bölmeye ayrılmış. Bu durumda şurası 1, burası 2, burası 3, burası 4, burası 5. Yani şu anda bu kapta 5V hacminde sıvı bulunmaktadır. İkinci kapta 3 tane bilye bırakıldığında hacim buradan itibaren sayarsanız şurası 8V'ye denk geliyor. Sıvı hacmi 5V'den 8V'ye çıktığına göre demek ki kaba 3V hacminde cisim girmiştir. 3 bilyenin hacmi 3V ise bize bir tane bilyenin hacmi sorulduğu için cevap 1V olmalıdır. Cevap Adana. Dereceli bir silindirin içinde şekil 1'deki gibi V1 hacminde sıvı varken kabın içine K cismi bırakıldığında toplam hacim şekil 2'deki gibi V2 oluyor. Bu tarz sorularda sıvının hacmindeki artış ne kadarsa cismin hacmi o kadardır. Bu sıvının hacmindeki artışı bulmak için V2'den V1 çıkartılmalıdır. O yüzden K cisminin hacmi V2 eksi V1 kadardır. Birinci yargı doğru. İkinci kapta K cismi zaten varken sıvı hacmi V2'yi gösteriyorsa, L'yi attığımızda da V3'ü gösteriyorsa bu ikisinin arasındaki fark da doğal olarak L'nin hacmi olması gerekir. Yani L cisminin hacmi V3 eksi V2 kadardır. İkinci yargı doğrudur. 2 doğruysa zaten 3 yanlış olur. Cevap 1-2 Denizli oluyor bu durumda.
Şekildeki kapalı metal kapta M kütleli V hacminde gaz vardır. Bu kaba musluktan aynı sıcaklıkta bir miktar daha gaz eklenirse gazın kütlesi artar. Birinci yargı doğrudur çünkü gaz ekliyoruz. Gaz eklememizden dolayı gazın kütlesi artar. Birinci yargı doğrudur. Gazın hacmi artmaz. İkinci yargı yanlış. Gazın hacmi değişmez. Üçüncü yargı doğru olması gerekiyor. Neden? Çünkü gazlar bulunduğu kabın hacmini kaplarlar. Tamamını kaplarlar. Kabın hacmi ne kadarsa gazın hacmi her zaman o kadardır. Gaz eklememize rağmen ilk durumda da gazın hacmi V'dir. Son durumda da gazın hacmi V'dir. Kabın hacmi değişmediği sürece gazın hacmi değişemez. Bu durumda cevap 1 ve 3 Edirne olması gerekiyor. İçinde V1 hacminde boşluk bulunan şekil 1'deki taşırma kabının içinde sıvı vardır. Bu kaba bir taş parçası bırakıldığında kaptan şekil 2'deki gibi V2 hacminde sıvı taşıyor. Buna göre taşın hacmi nedir? Birinci kaptan sıvı taşabilmesi için önceki şuradaki V1 hacmindeki bölümün dolması gerekir. Burayı doldurduktan sonra bir de V2 hacminde sıvı taşırabiliyorsa taşın hacmi V1 ile V2'nin toplamı kadardır. Cevap Ceyhan. Eğer ağzına kadar dolu olsaydı bu kap sadece V2 hacminde sıvı taşırdığı için taşın hacmine V2 derdik. Ama bu taş önce şu boşluğu dolduruyor. Boşluğu doldurduktan sonra üzerine bir de artı sıvı taşırıyor. O zaman bu ikisinin toplamı kadar bir hacmi olması gerekir taşın. Cevap Ceyhan. Taban alanları eşit olan KLM katı cisimlerinin düşey kesitleri şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin hacimlerini sıralayacağız. Taban alanları gördüğünüz gibi hepsi de S olarak verilmiş. S, S, S. M cismi bu S'ten yukarı doğru genişliyor gördüğünüz gibi. K dümdüz çıkarken M'de bir genişleme var. Eğer M'nin hacmi şöyle düz olsaydı şekli, M ile K'nın hacmi eşit olacaktı ama şuradaki fazlalıklardan dolayı M'nin hacmi K'dan büyüktür. Aynı şekilde L'de şuradan şöyle yukarı doğru düz çıksaydı eğer, şöyle olsaydı bu durumda K'nın hacmiyle eşit olacaktı ama şu an buralarda gördüğünüz gibi eksikler var. Dolayısıyla L'nin hacmi K'ya göre daha da küçük olması gerekir. M büyük K büyük L. Bu durumda cevap Denizli olmalıdır.
Taşma seviyesine kadar dolu olan kaplara KLM katı cisimleri bırakıldığında cisimlerin denge durumları şekildeki gibi oluyor ve kaplardan eşit hacimlerde sıvılar taşıyor. KLM cisimlerinin hacimlerini soruyor bize. Taşırma kabına giren cisimler girdiği hacim kadar, yani batan hacmi kadar sıvı taşırır. Bütün kaplardan eşit hacimde sıvı taştığını söylüyor soruda. K da tamamen sıvıya girmiş, M de tamamen sıvıya girmiş. Bu ortada veya dibe batmış olması burada bir şey ifade etmez. Giren hacim kadar sıvı taşar. Eşit hacimde sıvı taşırdığına göre demek ki K ile M'nin hacimleri eşitmiş. L tamamı girmediği halde, sadece bir kısmı girdiği halde diğerleriyle aynı miktar sıvı taşırıyorsa L'nin şu batan kısmının hacmi K ve M'ye eşit demektir. Bu durumda L'nin kendi hacmi nedir? Normalden daha büyük olması gerekir. Yani cevap L büyük, K ile M eşit. Cevap Denizli oluyor. Tıkaçların tıkalı olduğu KLM taşırma kaplarında şekilde gösterilen seviyelerde sıvılar vardır. Şekilleri incelediğimiz zaman K kabında tam taşma seviyesine kadar sıvı var gördüğünüz gibi. L kabında taşma seviyesinin daha üzerinde bir sıvı var. M kabında ise taşma seviyesinin daha altında bir sıvı var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hacimleri sırasıyla Vx, Vy, Vz olan X, Y, Z cisimlerini kaplara bırakıp sonradan tıkaçları çıkardığımızda taşan sıvı hacimleri eşit oluyormuş. Şimdi birinci kapta, K kabında zaten bu arada şunu da belirtmiş, cisimlerin tamamen sıvıya battığını söylüyor. Buna dikkat edelim. Cisimler tamamen sıvıya battığında giren hacim kadar sıvı taşıracak. Yani burada birinci kapta taşan sıvının hacmi direkt X kadardır. X'in hacmi kadardır. Ama Y cismi buraya battıktan sonra tıkacı açtığımızda bir Y'nin hacmi kadar sıvı taşırmak isteyecek bu kapta. Bir de artı şuradaki fazlalık da taşıyacak. Şurada bir fazlalık var bakın taşma seviyesinin üzerinde. O da taşıyacak. Yani normalden fazla, Y'nin hacminden fazla taşıyacak. Buna rağmen taşan sıvı hacimleri eşit oluyor diyorsa demek ki Y'nin hacmi X'e göre nedir? Küçüktür. Y'nin hacmi X'ten küçüktür. Çünkü üstteki fazlalıkla beraber diğeriyle eşit miktar taşırabiliyormuş. Z'de ise Z yine batacağını söylüyor zaten soruda. Z battıktan sonra diğerleriyle eşit hacimde sıvı taşırabilmesi için Z önce şuradaki boşluğu dolduracak. Sonra üzerine bir de diğerleri kadar sıvı taşıracak. Buradaki boşluğa rağmen diğerleriyle aynı miktar sıvı taşırabiliyorsa Z'nin hacmi diğerlerinden daha büyük olması gerekir. Z büyük, X büyük, Y, yani cevap Denizli olmalıdır.
Düşey kesitleri şekildeki gibi olan X, Y, Z katı cisimlerinin üst kesit alanları eşittir. Dikkat edin, üst kesit alanları. Burada özellikle belirtilmiş. Şurası, şurası ve burası eşitmiş. Buna göre cisimlerin hacimleriyle ilgili hangileri doğru olabilir diyor. Soru köklerine dikkat etmeliyiz. Olabilir diye soruluyorsa eğer burada bazı şeyleri tam olarak bulamıyoruz demektir. İhtimal dahilinde bunları değerlendireceğiz. Şimdi X ile Y'yi karşılaştırdığımızda eğer Y'nin şekli şöyle şuradan düz inseydi, S'ten itibaren bak bu S'ten düz olarak iniyor X. Y de S'ten düz olarak inseydi X ile Y'nin hacimleri eşit olacaktı. Ama şu an gördüğünüz gibi Y'nin burada bir fazlalığı var. Bu durumda Y'nin hacmi X'ten kesin olarak büyüktür. Z'de ise şekil şöyle S'ten itibaren düz inseydi aşağı doğru, boydan dolayı Z'nin yüksekliğinin fazla olmasından dolayı Z'nin hacmi X'e göre büyük olacaktı. Ama şuradaki eksiklerinden dolayı tekrar bir miktar azalmış olacak Z'nin hacmi. Bu durumda Z'nin hacmi ile X'in hacmini kesin olarak karşılaştıramayız. X ve Z'nin hacmi karşılaştırılamadığı için şıklarda ona göre bakacağız. Hangileri olabilir? Burada kesin olarak bulabildiğimiz yargı Y büyük X. Sadece Y'nin X'ten büyük olduğu seçeneklere bakacağız. Birinci yargıda Y büyük X gördüğünüz gibi, ikinci yargıda Y büyük X gördüğünüz gibi, üçüncü yargıda X büyük Y verildiği için bu kesinlikle olamaz. Z'yi bulamadığımız için bulamadığımız her şeye olabilir gözüyle bakıyoruz. O yüzden 1 ve 2 olabilir diyoruz gençler. Cevap Denizli. Düşey kesiti şekildeki olan boş kap sıvı akış hızı sabit bir musluk tarafından dolduruluyor. Buna göre kap doluncaya kadar kaptaki sıvı yüksekliğinin zamana bağlı değişim grafiğini soruyor. Kabın şu birinci bölümü, şuraya kadar olan bölümü düzgün bir bölüm olduğu için, muslukta akış hızı sabit bir şekilde akıtıldığı için düzgün bir şekilde artar yükseklik. Şu ikinci bölüme gelindiğinde kap yine düzgün ama birinci bölüme göre daha geniş. O zaman birinci bölüme göre daha yavaş yükselecek ama yine düzgün yükselecek. O yüzden şekil nasıl olmalıdır? 1'de sabit yükselecek, 2'de yine sabit yükselecek ama 2'de daha 1'e göre daha yavaş. Bunu sağlayan seçenek A seçeneğidir. Gördüğünüz gibi önce doğrusal olarak yükseliyor. Sonra ikinci bölümde yine doğrusal ama eğimi biraz daha az. Niye eğimi biraz daha az? Çünkü daha geniş bir kap. Geniş kapta sıvı daha yavaş yükselir. Bundan dolayı cevap Adana olmalıdır.
Düşey kesiti şekildeki gibi olan boş kap sabit debili musluk ile doldurulmak isteniyor. Buna göre kap doluncaya kadar K noktasının üstündeki sıvı yüksekliğinin zamana bağlı grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Musluktan akan sıvı önce şu bölümü dolduracak. Burası dolarken gördüğünüz gibi genişlik giderek daralıyor. Genişliğin daraldığı yerlerde sıvının yüksekliğindeki değişim şu şekilde olur gençler. Çünkü şöyle bir şey. Şurası yükseklik, burası zaman olarak düşünelim. Daraldıkça sıvı giderek hızlanması gerekir. Çünkü dar yerlerde sıvı daha hızlı yükselir. Bakın şu bölümde yükseklik az artıyor. Şurada biraz daha hızlı, burada biraz daha hızlı. Böyle giderek parabolik bir değişim olacak. Burası dolduktan sonra sıvı buraya taşınca şu taraftaki sıvı dolarken K'nın üstündeki sıvı yüksekliği doğal olarak değişemeyecek. O yüzden bir süre şöyle sabit kalacak. K noktasının üstündeki sıvı yüksekliği bir süre sabit kalacak. Sonra burası tamamen dolduktan sonra artık bundan sonra üstteki kalan kısım kap, üstteki kısımda kap düzgün olduğu için bundan sonra yükseklik böyle doğrusal olarak düzgün olarak artar. Bunu sağlayan seçenek A seçeneğidir. Cevap Adana diyoruz.